Evet, yapıma devam arkadaşlar. En son Wolverine'in yarısını yapmıştık. Şimdi kol ve maskesini yapacağız. İlk önce şunları unutmayın ama iki tane yapacağız. İlk bu böyle. Sonra şundan bir tane böyle bulup takacağız. Ondan sonra böyle bir parça alıp şunu şuraya takıp diğerini de böyle buraya takacağız. Ve bir tane kolu hazır. Diğerini siz yapın, ben yapılı olarak başlatacağım. Evet, hazır. Şimdi gelip Wolverine kollarını takma aşamasındayız. Evet, bayağı da bir güzel oldu. Bir maskesi kaldı. Arkadaşlar burada ben bunları bozdum. Ee, farklı şeyler yaptım. Ondan sonra tekrardan yaptım. Maskesi birazcık e, değişik şeyler ekledim. Ondan dolayı değişik çıkacak. İlk önce geliyoruz. Size şurada diyeyim, Türkiye'de olmayan parçayı takıyoruz. Sonra onun üstüne de böyle gri bir tane parça takıyoruz. Tamam. Şimdi bunu geçebiliriz. Şimdi bir tane parçayı alacağım. Alıyorum. Tamam. Sonra da böyle bunu buraya takıyoruz. Ve altına bunu takıyoruz. Şu an bir unuttum, bekleyin. Tamam, takıyoruz. Ondan sonra böyle bir parça alıp tam şuraya takıyoruz. Bu böyle bir şey dönüşüyor. Sonra şurayı yine Türkiye'de olmayan parçayı takıp tam şurasına takıyoruz. Ve Wolverine'imiz hazır oluyor. Maske, e, maskesi halini şu an yapmadım. Yanımda değil. Çok güzel oldu. Görüşürüz arkadaşlar.